Tabloda bize Ordu, Giresun ve Trabzon'u ziyaret eden turist sayıları verilmiş. Trabzon'u ziyaret eden turist sayısı diyor. Ordu'yu ziyaret eden turist sayısından az, Giresun'u ziyaret eden turist sayısından da fazladır. Yani aslında Trabzon'un değeri Ordu ve Giresun'un arasında bir değer alıyor diyor. Şimdi o zaman Ordu ve Giresun'un kaç turist ziyaret ettiğini bulalım. Ordu 0,125'i 10 üzeri 6 ile çarpıyoruz. Yani 6 defa 10 ile çarpıyoruz. Şimdi ilk çarptığımızda virgül sağa doğru kayar. Virgülü bakın 1, 2, 3 defa kaydırarak ne elde ettik? 125 elde ettik. 3 tane daha kaldı. Bu sefer doğal sayının sonuna 3 tane de 0 atarız. Buradan 125.000 değerine ulaşırız. Giresun'a bakalım. 9,5 çarpı 10 üzeri 4. Şimdi bir kere 10 ile çarptığımda ben virgül sağa doğru kayar. Yani 95 sayısını elde ederiz. Daha sonra sayının sonuna 3 tane de 0 atarız. 4 defa 10 ile çarpmış oluruz. Şimdi buradaki değerler 95.000 ve 125.000. Trabzon'da arkadaşlar bu ikisinin arasında bir değer alması lazım. Tamam. Bize diyor ki x'in alabileceği değerlerden biri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x burada 10 üzeri 7 ile çarpılıyor. A şıkkından başlayalım. Biz x yerine 10 üzeri eksi 3 yazabilir miyiz? Şimdi x çarpı 10 üzeri 7 ifadesinde x'in yerine biz 10 üzeri eksi 3'ü yazarsak bu 10 üzeri 7 ile çarpılıyor. İki tane üst ifadeyi çarpmış oluyoruz. Tabanlar aynı 10, 10. Tabanlar aynı olduğunda üstleri topluyorduk. Eksi 3 ile 7'yi toplarsak buranın değeri 10 üzeri 4 olur. 10 üzeri 4'ün değeri de birden sonra 4 tane 0 atılarak yazılan 10.000 sayısıdır. 10.000 95.000 ile 125'in arasında mı? Hayır. Adana gitti. Bursa'ya geldik. Tekrar yazıyorum. X çarpı 10 üzeri 7'de x'in yerine 3 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü yazacağız. Yazıyorum. Şimdi x'i yazıyorum öncelikle. 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bir de 10 üzeri 7'miz zaten var. Şimdi burada 10 üzeri eksi 3 ile 10 üzeri 7'yi çarparız. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. Bu ikisinin çarpımı 10 üzeri 4 olur. Bir de 3 çarpanımız var. Buranın değeri de arkadaşlar 3'ü yazdıktan sonra 4 defa 10'la çarptığımız için sayının sonuna 4 tane 0 atarız ve 30.000 sayısını elde ederiz. 30.000 de yine 95.000'e 125.000 arasında değil. Bursa'da gitti. Gelelim Ceyhan'a. X çarpı 10 üzeri 7 ifadesinde x'in yerine 10 üzeri eksi 2'yi yazarsak 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri 7'yi elde ederiz. Burada yine tabanlar aynı, üstleri eksi 2 ve 7'yi toplarsak burası 10 üzeri 5 yapar. 10 üzeri 5'in değeri de 1'i yazdıktan sonra 5 tane 0 atarız. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle buraya bölüğü ayırdığımızda 100.000 sayısını elde ederiz arkadaşlar. 100.000'de 95.000 ile 125.000'in arasında bir değerdir. Dolayısıyla Ceyhan olabilir. Şimdi Denizli'yi de yine yazalım. X çarpı 10 üzeri 7. X'in yerine ben 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazıyorum. 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 ve bu 10 üzeri 7 ile çarpılıyor. Burada 10 üzeri eksi 2 ile 10 üzeri 7'nin çarpımında üstleri toplarsak 10 üzeri 5 yapar. Bir de 3 çarpanımız var. Buranın sonucu da 3'ü yazdıktan sonra 5 tane 0 atacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bunun değeri de 300.000 oldu. Yani çok büyük oldu. İkisinin arasında olmadığı Denizli'yi de eledik. Doğru cevabımız Ceyhan oldu.